Hocam narsistler gizliden eve girip özel eşyalar alabilirler mi ve ne için yaparlar? Yaparlar. Kafa karıştırmak için aklınızla oynarlar. Hocam diyor eşyalarım kayboluyor diyor. Anlatıyor kadın. Ya diyor anahtarımı bulamıyorum diyor. İşte şarjımı bulamıyorum diyor. İşte e, ziynetlerim içerisinden bir şeyler kayboluyor diyor. Eve giren yok, çıkan yok. Arkadaşlarım anlattıkça kimisi işte abuk subuk yorumlar yapıyor. İşte üç harfler mi var, şu var, var, bu var falan filan. İşte bunları dile getirdikçe diyor eşim de diyor sen Alzheimer mı oluyor, sen bunuyor musun? Sen kafayı yiyorsun, sen aklını yitiriyorsun. Hocam işte kitap okuyorum diyor, fazla kitap okumadı bak bunların etkisiyle diyor. İşte hocam video izliyorum, fazla videoları izleme, kurslara gidiyorum, sen orada kafayı bozuyorsun falan. Sonra diyor ben diyor bir gün diyor eşimin diyor benim yine bir anahtarımı alıp cebine koyarken gördüm hocam diyor. Meğersem bu diyor yapıyormuş diyor. Ve ben az daha onun bu manipülasyonlarına kanacaktım diyor. Orada anladım hocam diyor. Evet, ne kadar acı verici bir şey. Narsistler böyledir. Her şeyinizle oynarlar. Bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim. Narsistler aklınızla oynarlar. Narsistler bedeninizle oynarlar. Yani bedensel olarak da sizi zayıf bırakmak, işte hasta olursunuz tedavi olmanıza müsaade etmezler. İşte kilo alırsınız, zayıflamanıza müsaade, spor yapmak istersiniz müsaade etmez. Bedensel olarak da sizi zayıf duruma düşürürler, düşürmek isterler. Ruhsal olarak, zihinsel olarak da namusunuzla da oynarlar. Evet, sizi cinsel açıdan yalnız bırakır, ihmal eder, duygusal olarak bekler, yıllarca bekler. Yıllarca. Kendisi mastürbasyon ve porno yapar ya da onu da yapmıyorsa bir ergen gibi ihtilam olur, rüyalanır ama sizi hatalı duruma düşmek için yıllarca bekler. Ondan sonra o duygusal ve cinsel ihmalin etkisiyle bir hata yaparsınız. Birisiyle mesajlaşırsınız, birisiyle bakışırsınız, birisiyle herhangi bir temasınız olur. Zaten o sizi izlemektedir. Orada hemen tak diye ensenize yapışır. Size kötü kadın ya da kötü erkek damgasını vurur. Esasında kendi namusu da, kendi onuru da ayaklar altına alınmıştır. Ama o egosunu yükseltmek için her şeyini harcar. Her şeyini. Hani intihar bombacıları gibidir. Tabiri caizse kendini bile patlatır. Ee, ve e, orada ondan sonra onun üzerinden, o hatanız üzerinden size yürür. Seni ailene söylerim der. Bakışlarıyla, tavırlarıyla, imalarıyla onu sizin başınıza kakarak sizin üzerinizde hükümranlık kurar. Narsistler böyledir. Bir kene üzerine yapışacağı sıcakkanlı bir hayvanı şimdi kaç sene bekliyor, bekliyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? otuz beş sene bekliyorlarmış. Kene kene.
Bir bitkinin üzerine, hayvanların geçiş yolu üzerindeki bir bitkinin üzerine tüner. Bu süre içerisinde metabolizmasını yavaşlatır. otuz beş sene bekliyor kene. Ne zaman ki bir hayvan yanından geçiyor, sıcakkanlı bir canlı, insan da olabilir. Birden kene uyanır, tak diye ona yapışır. Ve onun kanını emmeye başlar. otuz beş sene. Dedik ya, bunlar da parazitler gibidir. Bunlar da yırtıcılar gibidir. Bunlar da yıllarca beklerler. Bir hata yapın da o hatanız üzerinden sizin üzerinizde bir hükümranlık, bir baskı kural, kural, kuralım diye narsistler böyledir. Hayvanlar alemine bakın arkadaşlar. National Wild var. National Geographic Wild. Yani vahşi doğayı anlatan belgeseller. Ben bir dönem bunları çok izledim. Yani Mevlam bunları neden izletti? Beni eğitmiş resmen. Yani o hayvanların, o yırtıcı hayvanların şahsında narsistleri anladım ben. Ya dedim narsistler aynı, aynı, aynı şeyler. Onun için size de tavsiye ederim. Bu tür doğa belgesellerine bakın. Orada yırtıcıların yöntemlerinin narsistlerin yöntemleriyle çok benzeştiğini göreceksiniz. Bir yere giderken bence eşe haber vermek, ona göre izin istemek, bu konuda ne yapmamız gerekiyor? Evet. Şimdi arkadaşlar, eşlerin birbirine karşı yükümlülükleri vardır. Taraflardan bir tanesinin yükümlülüklerini yerine getirmiyor olması diğerinin yükümlülüğünü ortadan kaldırır mı? Hadi bakalım, burada bir şey var, soru. Şimdi ne diyor? Şu habis sebzeleri yiyen bizim mescidimize yaklaşmasın. Soğan ve sarımsak. Ama adam gelirken kelle paçayı içiyor, içine de sarımsağı boca ediyor. Ondan sonra da karısının yanına gelip onunla birlikte olmak istiyor. Bunun kokusundan diyor melekler insandan uzaklaşır diyor hadis-i şerifte. Şimdi gel de sen bu adama e, ihtiyacını karşıla. Hani ne diyor? Bir kadın erkeğinin talebini geri çevirirse melekler ona lanet eder. Tamam da arkadaş, şimdi melekler bu habis sebzeyi yemiş, ağzı pis kokan, sarımsak soğan kokan ya da sigara içmiş, sigara kokan ya da ağız bakımını yapmamış, dişlerini fırçalamamış, ağzı leş gibi kokan bu adamdan da tiksiniyor. Bu adamdan da uzaklaşıyor ve bu adama da lanet ediyor. Ne yapacaksın şimdi? Meleklerin lanet ettiği, meleklerin kendisinden tiksindiği ve uzaklaştığı birisine sen tabi mi olacaksın? Onunla birlikte mi olacaksın? E, sen insansın. İnsan melekten daha ulvi, daha yüce bir varlıktır. Melek uzaklaşıyor ama sen orada kalacaksın. Olmaz. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Sen koşulları yerine getireceksin, ben de koşulları yerine getireceğim.
Sen adam olacaksın, erkek olacaksın. Gerçekten beni koruyan, kollayan, bana sahip çıkan, beni gözleyen birisi olacaksın. Benim kendimi güvende hissetmemi sağlayan birisi olacaksın. Ben de giderken sana haber vereceğim. Ama sen eş olmanın yetkilerini sonuna kadar kullan ama sorumlulukların hiçbirisini yerine getirme. Benden eş olmama dair bütün sorumlulukları yerine getirmemi iste ama yetkilerimi kullanmama müsaade etme. Bunun adı narsizm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Fatih Hoca bunu söylüyor. Allah Resulüne geliyorlar. Ey Allah Resulü, Cebrail epeydir gelmiyor. Yoksa vahiy mi kesildi diyor. Allah Resulü kızıyor. Kızdığı zaman alnının ortasındaki damar şişermiş. Diyor ki tırnaklarınız böylesine uzun ve pis, dişleriniz de böylesine sarı ve kirli olduğu halde Cebrail nasıl vahiy getirsin diyor. Ki vahiyin bir bölümü Allah'ın Resulü mescitteyken, etrafında sahabe-i kiram varken geliyor. Düşünün. Yani çevresindeki insanların hijyeni, çünkü Allah temizdir, temizi sever. En-nezafetü minel iman, temizlik imandandır. Hijyenik koşullar vahyi etkiliyor, vahyi. Cebrail gelmiyor, gelemiyor çünkü. Şimdi Cebrail'in gelemediği vahiy ya, bundan daha ötesi var mı? Dünya zaten bunun için yaratıldı. Cebrail'in yapamadığı, başaramadığı bir şeyi sizden istiyorlar. Bir şey yok. Adam olsun, gelsin ciğerimizi yesin. İnsanlar iletişim kurmaktan korkmak niye? Narsisten ayrıldım ve insanlardan kaçıyor gibi oldum. Bakarken daha rahatladım şimdiye göre. Bekarken daha rahattım şimdiye göre. <laughs> E arkadaşlar ne der? Dertsiz aşım, ağrısız başım der. Kaçamazsınız kaderden. Yani bir şekilde sizi imtihan sürecine sokacak. Hani bir öğrenci imtihandan kaçıyor. Ne kadar kaçabilirsin ki? Günün sonunda öğretmen seni hiç beklemediğin bir anda yakalayıp tak diye kağıdı önüne koyar ve imtihanını yapar. Bu da böyle. İmtihandan kaçış yok. Her yere kaderin eli erişir. Dolayısıyla ben bir daha evlenmeyeceğim. Böyle bir şey yok. Bir sabah bir uyanırsın, bir bakarsın. Gönül bu, ota da konar, boka da konar demişler. Gönlünü yine birisine kaptırmışsındır. Evli değilsindir ama o e, eski eşinin yaptığından çok daha kötüsünü sana yapmaktadır. Yine ensende boza pişirmektedir. Yastık değişmiştir ama kader değişmemiştir. Kaçış yok. Dolayısıyla evlenmemek, bekar kalmak, boşandıktan sonra bir daha evlenmemeye ahdetmek vesaire, bunların hiçbirisi çözüm değil. Bunlar kaçmaktır. Kaçmak çocuksu bir baş etme mekanizmasıdır. Yetişkinler kaçmazlar, kalırlar ve yüzleşirler. Ha, geri çekilebilirler mi? Kaçmakla geri çekilmek arasında fark vardır. Geri çekilebilirler. Niye? Güçlerini toplamak için, biraz kendi içlerine dönüp o yaralarını iyileştirmek ve yeniden yapılanmak için, ama ondan sonra kaldığımız yerden ne yaparız? Devam ederiz. Yani mola isteme hakkımız var ama kaçma hakkımız yok arkadaşlar.
Onun için ne yapacağız? Kaçmak yerine kendi içimize dönüp geri çekilip kendimizi yeniden yapılandıracağız. Kendimizi onaracağız. Kendimizi güçlendireceğiz. Kaderin karşısına değişmiş bir şekilde çıkacağız. Kader de bize bakacak ve diyecek ki güzel, sen değişmişsin, ben de seninle ilgili hükmümü değiştiriyorum diyecek ve senaryo değişecek, replikler yeniden yazılacak, roller yeniden dağıtılacak arkadaşlar. Ha, yeni formata uyum sağlayamayan ya da içinde olmak istemeyenler defolup gidecekler. Biz gidenler gider, kalan sağlar bizimdir deyip onlarla mutluluk, esenlik içerisinde fil dünya haseneten ve fil ahireti hasenetene giden yolda ilerleyişimizi sürdüreceğiz. Bu kadar. Ne diyor ayet-i kerimede? Kendisi için hidayet dilemediğimiz kişiler için hidayet dilemeyi bırak diyor. Orada bir parantez var arkadaşlar. Kendileri için hidayet dilemedikleri halde bizim de onlar için hidayet dilemediğimiz kişiler için hidayet dilemeyi bırak diyor. Önce kişi hidayet diler. Ey Allah'ım beni doğru yola eriştir. Bana akıl fikir ihsan eyle. Bana doğruyu yanlıştan, iyi kötüden ayırt etme özelliği bahşet der. Mevla ona hidayet nasip eder. Ondan sonra da siz ona yol gösterirsiniz. Süreci başlatan nedir? Kişinin kendisi için hidayet istemesi. Yani doğru yolu bulmayı arzulamasıdır. Süreci başlatan budur. Eğer kişi bunu istememişse gök ehli devreye girmiyor, harekete geçmiyor. Yer ehline de ne diyorlar? Boşuna uğraşma diyorlar. Onun kendisi için istemediği bir şeyi sen ona veremezsin. Ha, teklif var mı? Var. Tebliğ var mı? Var. Ama ısrar, ısrar yok. Israr yok arkadaşlar.